Fragtist'ten selamlar. Yeni bir cep telefonu incelemesinden karşınızdayız. Elimizdeki telefon Teknosa Preo P1. Muhtemelen Türkiye'deki ilk inceleme bizde gibi, bilmiyorum, araştırmadım ama Teknosa'nın telefonu birçok yerine gittim mi gitmedim mi, gittiyse bir incelemene bakmadım, görmedim açıkçası. İlk defa inceliyoruz diye ümit ediyorum. Şimdi Teknosa Preo P1. Teknosa'dan böyle bir telefon bekler miydim bilmiyorum Ceyda, ama Ceyda telefonu ilk defa görüyor demek isterdim ama biraz sen de elimde gördün.
Daha önce gördüm de şu an merhabalaşıyoruz kendisiyle.
Şimdi şey de söyleyeyim ben, gerçekten bu bize sample olarak gelmedi. Satışa nasıl çıkacaksa öyle geldi. O yüzden içinden ne çıkıyor ona da böyle hızlı hızlı bakabiliyoruz. Mesela Teknosa Preo P1 hızlı başlangıç kılavuzu vermişler. Tabii ki tüm kılavuzlarda olduğu gibi bu kılavuz da Türkçe olmak zorunda.
Ben bir şeyden çıktım.
Problem değil. Benchmark'tan çıktım. İçinde kılavuzu geliyor. ZTE garanti belgesi geliyor. İthalatçı firma. Şöyle gösterelim size. Bakıyoruz şöyle bakayım. 2 yıl garantisi var. Azami tamir süresi de 20 iş günü. Onu da buraya yazmışlar.
2 yıl azmış aslında. Ben daha uzun süre bir şey beklerdim.
Yok, genelde öyledir. Onun işte dışında şarjı.
Anam minicik.
Yani USB şarjı. Zaten artık tüm akıllı telefonlarda fix, bunları söylemeye çok gerek olduğunu sanmıyorum. Ve kulaklığı geliyor.
Kulaklık falan.
Bu kulaklığı ben kullanmadım. Yani çünkü hani baktığım zaman standart bir kulak içi kulaklık, o yüzden açmadım.
Kullan. İşte bu. Kulak içi kulaklık değil.
Kulak içi değil kulak içimsi kulaklık.
Kulak içi değil. İşte benim sevdiğim kulaklık bu.
Ve tabii ki sim kart çıkartma pini burada. Şimdi
Belki biraz daha kafalı diyeceksiniz ama.
bir de şeyi söyleyeyim. Şurada bir yerde masamda olan ve bizim ofisimizde çok dolaşan çok uzun, yaklaşık 30 santim civarında bir USB kablosu var. Şu an bakıyorum, hatta şu yan taraftaki masama da bulamadım. Son alttaymış.
Şurada. Kamera arkasından bir kablo gelecek şimdi.
O kabloyu göstermemiz lazım. 30 santim demişim, yanlış söylemişim. 1 metrelik bir kablo var. At sana yandan kablo geldi.
Benim kadar var.
Yani yok böyle bir kablo.
Benim yarım kadar işte ya.
Bu kabloyu biz ofiste o kadar çok kullandık ki teşekkürler Teknosa.
İp atlıyoruz.
Çok işimizi gördü.
Kilo verdik.
Yani çok güzel bir kablo. Onu da söylemekte fayda var.
Yersin.
Şimdi şunları bir kenara bırakalım bir yandan.
Şöyle.
Şöyle kutumuzu hızlıca toplayalım. Teknosa Preo P1'i ben elime alayım.
Tamam.
5 inçlik bir telefon. Hemen fiziksel özelliklerinden başlayalım. Yine arka tarafında kaydırmaz bir materyalle kaplı bu.
Şöyle yapalım bir.
Al.
Şunu alayım.
Bak en klasik testimiz hiç kaymıyor.
İşte bu. İşte bu. Bak bu önemli. Kedi gibi.
Yani telefonda kapı almanıza gerek yok ki Teknosa'da kabı da var, aynı zamanda satılıyor.
Sen o testini yapadır. Ben bir yandan diğer özelliklerine bakayım.
Ekrandaki malzemesi hoşuma gitti bakın. Böyle plastik ama cam hissi veriyor. Hoşuma gitti.
Peki. Android 4.4.4 var üzerinde. Son Android sürümü yok yani üzerinde telefonun.
Marshmallow olmuyor mu?
Yok, Marshmallow'umuz olmuyor.
Yani.
Şu an bir yükseltme de açıklanmış değil. Telefonun yan tarafında işte açma kapama tuşu klasik. Ses tuşları. Bu tarafta ise sim kart ve gene micro SD kart girişi var.
Hı hı.
Çift sim kart değil, tek sim kart bu telefon. Alt tarafında işte gene hani tüm telefonlarda olduğu gibi klasik USB girişimiz mevcut.
Mikrofon girişi, kulaklık girişi yukarıda.
Yukarıda. Evet. Şimdi o yüzden hani standartlar olarak çok güzel oturtulmuş bir telefon. Burada da işte gene geleneksel home butonumuz var. Ve buradaki tuşlar dokunmatik farkındaysan.
Tuşlar bu arada hani menü tuşu, menünün tamamını görme, geri tuşları da dokunmatik ama hangisi geri, hangisi menü tuşu onu kullanarak öğreniyorsunuz. İki noktacık şeklinde yapmışlar.
Evet. Evet.
Hani bana göre tasarım olarak baktığınızdaki tek eksisi bu.
Mavi bir aydınlatması var arkada. Gece rahatlıkla görünebiliyor en azından. O tuş öyle bir avantajı var.
Hı hı.
Şimdi bakarsak zaten üzerinde standart bir Android telefon olarak görünen özelliklerinden başka bir şey yok.
Arayüz güzel görünüyor bu arada. Yani menü geçişleri, klasörleri görüntüleme arayüzü hızlı.
Kendine göre hızlı. Şimdi şunu da söyleyeyim. Telefon akıllı telefonların çok ince olmasına alıştık. Hani çok üst seviye telefonlara baktığın zaman ona göre biraz daha kalın bir telefon. 720p ekranı var. 1280-720 ekrana sahip. Çok yüksek çözünürlüğe sahip bir ekran değil. Zaten niye bunların böyle olduğunu hepsini gene dönüp dolaşıp videonun sonunda fiyat kısmına geldiğim zaman anlayacaksınız. Üzerinde bakıyorum 8 GB'lık bir fotoğraf çekiyor bir yandan.
Test ediyorum.
Bellek var, 32 GB'a kadar çıkabiliyor. 1 GB'lık da RAM var. Özetle telefon budur. Şimdi üzerindeki şeye gelelim. Qualcomm'un Snapdragon 410 işlemcisi var. 64 bitlik bir işlemci bu. Ve Adreno 306 grafik işlemcisi var. Şimdi bunlara baktığınız zaman bunlar ne anlama geliyor? Bunlar şu anlama geliyor. Çok üst seviye telefonlarla kıyaslamak için tasarlanan telefon değil bu telefon. Şimdi videonun ortasında söyleyeyim. Sonra söylemem gereken şey fiyatı 749 TL.
Dur.
749 TL bu telefon için güzel bir fiyat. Çünkü bunun birazcık daha üzerinde birazcık daha pahalı ve birazcık daha iyi özelliklere sahip olan Asus Zenfone 2 var.
Hı hı.
Onun fiyatı 800 TL civarında, 800 küsuratı var. Yani Teknosa bu telefonun fiyatını çok güzel bir yere koymuş. Ben rakiplerine baktım. Genelde bunun rakip bandında Samsung'lar duruyor. Ve Samsung'lardan kapışabilecek özelliklere sahip.
O fiyatlarda.
Samsung markasından kapışabilecek özelliklere sahip telefon. O yüzden bence Teknosa tam böyle ne denir, hani İngilizce sweet spot diyorlar. Tam böyle en güzel yerinde fiyatla özelliklerine telefon oturtmuş. Güzel bir iş yapmış. O fiyat bandı için. Şimdi telefonun fotoğraf özelliklerine gelmek gerekirse telefonun tabii ki Biraz ağır çalışan, ağırdan kastım fokus anlamında ağır çalışan bir kamerası var.
Evet, fokusu bayağı yavaş şu an.
Ama çekimleri net.
Evet, çekimleri güzel ve çok ışıkta flicker görüyorsunuz.
Evet, biraz öyle bir problemimiz var ama
Flash'ı da çok rahatsız ediyor bu arada. Hani çok uzun süre duruyor böyle. Flash böyle bekliyor böyle. Fokusu alıyor muhtemelen alet o sırada.
aynen öyle.
Hani muhtemelen karanlık ortamda çok da fazla hani işinize yaramayabilir. Tabii fiyatına göre aslında normal. Hani bu arada iyi bir kalitesi var.
İşte şimdi bizim problemimiz şu Ceyda. Hep seninle üst seviye telefonları inceleyince böyle genelde bu fiyat aralığında bize az telefon geliyor.
Evet.
Asus'unkiler gelmişti ki onlar da kendi fiyat aralığına göre iyi telefonlardı. Bu fiyat aralığında elimize geçen aslında ilk telefon bu. O yüzden sen ister istemez ona kıyaslıyorsun kafanda.
Doğru. Ama şey işte dedim ya, fiyatına göre iyi ama.
Bunu yapmaman lazım. Siz de yapmayın. Fiyatına göre bu özellikleri kabul edilebilir özellikler.
Onu söyledim zaten.
Evet.
Fiyatına göre iyi. Hani kalkıp siz hani bir telefona 2000 veya 2500 civarında verdiğinizde doğal olarak ondan en iyisini beklersiniz. Ama bu 750 liraya evet iyi bir performansı var. Tabii ki ama eksilerini de söylememiz gerekiyor. Yani ağzınıza bir flash patlaması eminim ki hoşunuza gitmeyecektir. Veya fokusunda sıkıntı olması birçoğunuzu rahatsız edecektir.
Yani.
Ama üstü kapatılabilir şeyler 750 liraya.
Bir de şu var. 2400 miliamperlik pili var demiştik. O pil çok enteresan bir şekilde bu telefonu biz kullanmadan önce bayağı bir standby'da, yani uyku modunda bıraktık. Durdu öyle telefon.
İnternet açıktı ama. Yani arkada uygulama vardı.
Evet.
İşte Facebook'ta belirli sosyal medyalar açıktı. Onlardan bildirim yağıyor ama bir oyun oynamadık tabii ki. Sadece internet açık bu şekilde durdu telefon.
Resmen 4 gün 5 gün telefona dokunmadık ve pili bitmedi.
Evet, 5. günde artık 5. günün sonlarında böyle bir %10'da %15 civarında kaldım. Uyardı telefon sadece.
Hatta baktık yani hatta ona şeyde şaşırmıştım ben. Işığı yanıp sönüyor telefonun mavi mavi. Aa, telefonu biz şarja koymayı da unuttuk. Burada duruyor falan diye.
Hı hı.
O zaman hani böyle enteresan bir anımız oldu telefonla. Özetle kullanım tarafına da pili iyi. Bekleme olarak düşündüğümüz zaman da telefonun pili kendine göre iyi bir performans gösteriyor. Yani yüksek süre pili gidecek. Dayanıklı fakat multimedya özellikle çok yüksek olmayan telefon arıyorsanız iyi bir fiyat aralığında Teknosa ortaya güzel bir ürün çıkartmış.
Muhtemelen kendi Teknosa kartınız veya bu tarz bir hani üyeliğiniz varsa Teknosa'ya eminim taksitlendirme konusunda veya fiyat konusunda yardımcı olurlar belki. Yani bilmiyorum. Biz şu an videoyu çektiğimiz sırada 749 lira, evet.
Evet.
Ama siz izlediğiniz sırada veya mağazaya gittiğinizde bu fiyatlarda artış veya azalış olabilir. Taksitli işte daha fazla veya daha az taksitlerle bir fiyatlanma yapabilirler.
Yılbaşı kampanyaları kesin olacaktır.
Muhtemelen. Yani kısacası eğer diyorsanız 750 liram var ben ne alayım diyorsanız verebileceğimiz tavsiye bu.
Teknosa Preo P1 göz önünde bulundurabileceğiniz alternatiflerden bir tanesi.
Evet.
Şimdi anlatacaklarımız bunlar telefonla ilgili. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.
Hı.
Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hı.